Merhaba arkadaşlar. Dersimizde yine soru çözerek başlıyoruz. Hemen ilk sorumuzu yazalım. 1 bölü 3 eksi 4 artı 10 bölü 6 artı yazdım. İşlemin sonucu kaçtır? Ne yapıyorum? Normal payda eşitleme. Hepsini 6'da genişletiyorum. 2 eksi 24 artı 10 bölü 6. Çıkarttım. Eksi 12 bölü 6'dan eksi 2'dir diyorum. Biraz basit örneklerle başladık. Şimdi 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 1 eksi 1 bölü 3 1 eksi 1 bölü 4 1 eksi 1 bölü 5 çarpı 5. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bu 1 eksi 1 bölü 2 genişlettiğimde ne buluyorum? 2, 1 çıkardım. 1 bölü 2 çarpı 3, 1 çıkardım. 2 bölü 3. 4 eksi 1, 3 bölü 4 çarpı 5 eksi 1, 4 bölü 5 çarpı 5. Sadeleştirdim, sadeleştirdim, sadeleştirdim. Cevabımı 1 olarak buldum. Üçüncü soru. 10 bölü 3 eksi 4 bölü 3. Şimdi ne yapıyorum? Şu 6, 3 kere 3, 9. 9'dan 4 çıkartıyorum. 5 bölü 3'müş. Yani 10 bölü 5 bölü 3. Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Sadeleştirdim 2. Cevabım 6'ymış diyorum. Hemen devam edelim. Dördüncü sorum. 1 bölü 9 eksi 1 bölü 10 eksi 1 bölü 25 eksi 1 bölü 9. Şöyle aşağıya yazayım. Artı 1 bölü 10 artı 1 bölü 25. Ne yapıyorum? Eksileri parantezimin içine dağıtıyorum. Şöyle eksiyi dağıttım. 1 bölü 9 eksi 1 bölü 10 eksi 1 bölü 25 eksi eksiden ne oldu burası? Artı 1 bölü 25 oldu. Eksi 1 bölü 9 eksi 1 bölü 10 eksi 1 bölü 25. 1 bölü 9 ile 1 bölü 9 gitti. 1 bölü 25 ile 1 bölü 25 gitti. Eksi 1 bölü 10. Eksi 1 bölü 10 da eksi 2 bölü 10. Sadeleştirdim. Eksi 1 bölü 5'tir cevabım diyorum. Beşinci soruma hemen geçiyorum. 1 eksi 6 bölü 5 artı 4 çarpı 1 bölü 9 bölü 2 bölü 9. Şimdi ne yapıyorum? Önce çarpma ve bölme işlemlerimi yapmam lazım. 1 eksi 6 bölü 5 artı 4 ile çarptım. 4 bölü 9 bölü 2 bölü 9'muş benim bu işlemim. Şimdi şuradaki işlemimde direkt 9'ların gittiğini görebiliyor muyum? Göremiyorsam ne yapmışım yani? Ben 4 bölü 9 yazmışım. İkinciyi ters çevirip çarpmışım. 9 bölü 2. Bunlar gitmiş. 4 bölü 2'den 2 gelmiş. 9'lar gitmiş. 4 bölü 2'den 2 gelmiş burası. 1 eksi 6 bölü 5 artı 2. Topladım. 3 eksi 6 bölü 5. Ne yapıyorum? Paydaları eşitliyorum. Burada 1 var. 5 kere 3 15. 15'ten 6 çıktı. 9 bölü 5'tir benim cevabım diyorum. Ya da ne yapıyorum? 3 kere 5 15. 6 çıkartıyorum. 9 bölü 5'i yazıyorum. Bir soru daha yazalım. Hangisi diyor aşağıdakilerden eksi 3 ile eksi 4 arasındadır? A'ya baktım. Eksi 1 bölü 2. B'ye baktım. Eksi 3 bölü 2. Eksi 5 bölü 2. Eksi 7 bölü 2. Eksi 9 bölü 2. Şimdi ben sayı doğrumu çizdim. Eksi 4 burada. Eksi 3 burada. Burası eksi sonsuz. Şurası 0 ise burası artı sonsuz. Şimdi eksi 1 bölü 2. 1 bölü 2 nedir? Yarım, yani 0,5 gibi bir şeydir. Birden daha küçük bir şeydir. O şu arada bir yerde kalmaz mı? Demek ki A şıkkım değilmiş. 5 bölü 2, 2,5 gibi bir şeydir. Yani 3'ten şurada bir yerde kalır. 3 bölü 2, 1,5 gibi bir sayıdır. Yani buranın arasında değildir. 7 bölü 2, 3,5 gibi bir sayıdır. Şuralarda bir yerlerde eksi 7 bölü 2 vardır diyorum. 9 bölü 2 nedir? 4,5 gibi bir şeydir. O da bu tarafta kalır. Eksi 3 ile 4 arasında kalan 7 bölü eksi 7 bölü 2'dir diyorum. Eksi olunca sadece fark ne oluyor? Burada eksi 4 daha küçük oluyor eksi 3'ten. Onun dışında yine ikisinin arasında kalacak bu sayı. Şimdi 7. sorumuza bakalım birlikte. Şimdi A eşittir 2 bölü 13. B eşittir 1 bölü 8. C eşittir 10 bölü 17. Sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. A şıkkı.
Şimdi ben 13'ü, 8'i ve 17'yi ortak bir payda da yapmam uzun sürer ama 1'i, 2'yi ve 10'u ortak bir payda genişletebilirim. Şimdi ben hepsini 10'da genişleteyim. O zaman burası ne olur? 5 ile çarpmam lazım. 5 çarpı 13 ile 5'i çarpmam lazım. 15, elde var 1, 5 kere 1, 5, 65'miş. Bu benim A sayım oldu. Şimdi, pardon burası 10 olacak. Bunu ne yapmam lazım? 10 ile çarpmam lazım. O zaman B sayım 10 bölü 80 oldu. C sayımı 8 ile çarpmam lazım. C sayımı yine 10'la bırakıyorum. Evet. Şimdi benim 10 sayım 17'ye mi bölününce daha küçük bir şey olur? 80'e bölününce mi 65'e bölününce mi? Ne kadar çok bölersem o kadar küçülür, öyle değil mi? O zaman en küçük olan, yani en büyük paydalı en küçük olacak. B küçükmüş A'dan, A küçükmüş C'den. Hangi şıkkım oluyor? B, A, C. Yani B şıkkımmış cevabım. Şimdi 8. sorumuza geldik. 10 eksi 1 bölü 9 artı 10 artı 1 bölü 9 bölü 5 eksi 1 bölü 9 eksi 4 eksi 1 bölü 9 işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi 10 çarpı 9 90'dan 1 çıktı. 89 bölü 9 artı 10 çarpı 9 1 ekledim. 91 bölü 9 bölü 9 çarpı 5 45 1 çıkardım. 44 eksi 9 çarpı 4 36 1 çıkardım. 35 bölü 9. Şöyle hepsini ortak yazalım. Şimdi burada paydam 9 olduğu için paydamdan direkt kurtulabilirim değil mi? Kurtuldum. 89'a 91'i topladım. 180. 44'ten 35'i çıkardım. 9. 180'i 9'a böldüm. 20 cevabımı buluyorum. Ben devam edeyim aşağıda. Yer var. 1 eksi 1 bölü 1 eksi 1 bölü 2 eksi 3 bölü 2 işlemin sonucu kaçtır diyor. Önce şurayı bulmam lazım. Ne yaptım? 2 kere 2 4, 3 çıkardım. 1 bölü 2 buradan geldi. Şurada ne yapmam lazım? Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. 2 bana buradan geldi. 1 eksi 2. Şuranın tamamından 1 eksi 2'den eksi 1 geldi. 1 bölü eksi 1. Şuradan 1 bölü eksi 1'den Eksi 1 geldi. 1 eksi eksi 1. Yani 1 eksi eksi 1 artı oldu. Cevabım 2'ymiş diyorum. 10. soru. İşlemimin sonucu kaçtır? Ne yapıyorum? 4 ile 3'ü çarptım 12, 3 ekledim. 15 bölü 4 artı 4 ile 2'yi çarptım 8, 5 ekledim. 13 bölü 4 bölü 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4. Ne yapıyorum? Ortak bir payda da eşitliyorum. 12 de eşitlenir. 6, 4 ve 3. Yani ne oldu burası? 6 artı 4. Şöyle yanına yazayım. 15 ile 13'ü topladım. 28 bölü 4. Bölü 6 artı 4 eksi 3 bölü 12. Şöyle eşitliği buradan devam edeyim. 28 bölü 4 eşitliği şuraya yazmam gerekiyor. Bölü eşittir. 6 4 daha 10. 3 çıktı. 7 bölü 12. Ne yapıyorum? Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çeviriyorum. Çarpıyorum. Böldüm 3. Böldüm 4. Cevabım 12 olur diyorum. Ne yapıyorum? Kademeli kademeli ilerliyorum. Acele etmiyorum. Aşağıdaki sayılardan hangisi en büyüktür diyor. Benim A şıkkım eksi 1 bölü 2'ymiş. B şıkkım eksi 3 bölü 2'ymiş. C eksi 1 bölü 3'müş. D eksi 1 bölü 4'müş. E de eksi 5 bölü 6'ymış. Şimdi ben hepsinin paydasını eşitleyeyim. 2'nin, 3'ün, 4'ün ve 6'yı. Kaçta eşitleyebilirim? 12'de eşitleyebilirim hepsini. 6, 6, 4, 3 ve 2. A şıkkım ne oldu benim? Eksi 6 bölü 12. Paydalarını yazmama gerek yok. Üstü yazdım. Eksi 18, eksi 4. Şöyle yazayım yine de.
12 eksi 3 bölü 12 eksi 10 bölü 12. Şimdi bana neyi soruyor? Aşağıdakilerden hangisi en büyüktür? Ben bu sayıların en büyük eksili olmasaydı ne yapardım? Üstü en büyük olan en büyük olacaktı. Ama eksili sayılarda tam tersi olduğu için üstü en küçük olan en büyük olacak. Yani bunların içinde en, en büyük olan nedir? Eksi 3 en büyüktür. Yani cevabım D şıkkıdır diyorum. Şimdi son sorumuzu da yazalım. Eksi 8 bölü 3 sayısı aşağıdakilerden hangisine doğru gösterilmiştir diyor. Ne yapıyorum? Sayı doğrumu çizdim. Burası eksi sonsuz. Burası artı sonsuz. Burada ne yapmış? Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Bütün şıklarda bunu yazmış. 8 bölü 3'ü en yakın nereye yerleştirebilirim? 8 bölü 3 eğer 2 olsaydı 4 gibi bir sayı olacaktı. Bu 3'ten daha küçük bir sayı değil mi? Artılı düşünürsem. 9 olsa 3 olurdu ama daha küçük bir sayı, yani 2 ile 3 arasında bir sayı olacak. 2 ile 3 arasındaki bu sayı, peki 2 virgül, yani bu sayı eğer 3 olsaydı şöyle diyelim. En yakın olan tam sayılarına bakıyorum. 6 bölü 3, 8 bölü 3, 9 bölü 3. En yakın yani 2 küçüktür 3. Bu da bu aralarda bir sayı. Şimdi bu sayı 9'a mı daha yakın, 6'ya mı daha yakın? 6 ile arasında 2 var ama 9 arasında 1 var. Yani bu sayı 3'e daha yakın bir sayı. Eksi 8 bölü 3 buralarda bir yerlerdedir diyorum. Testimin sonuna geldim. Bugünlük dersim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.